Çalışıyor, anladın mı?
O da bizim dostumuzdur. Sıkıntı yok ya.
Onun o dostuna tövbe estağfurullah. O, o öyle bir dost olmaz kardeş, senden ben yakıştıramıyorum sana yani. Öyle bir dostu yakıştıramıyorum.
Bizim bayrağımız Burak. Bizim bayrağımız belli baba.
Haberin olsun ama öyle bir öyle bir dostu yakıştıramıyorum sana yani.
Sen de bize mi oynuyorsun? Bizim bayrağımız belli, Allah'ını sev.
Öyle bir dostu yakıştıramıyorum sana.
Bizim bayrağımız belli Burak.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Ajdar ne ayak peki?
Ajdar kim? <laughs> Allah'ını sevdim.
<laughs> Ne, ne bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Ben de Emo'yla sürekli yayın açıyorum dedi.
Namusuma ismini bilmiyorum. Belki açmışıktır bilmiyorum ama ben tanımıyorum.
Oğlum o çıktı muz muz diyor ya.
Ben tanımıyorum vallahi namusum.
Ayıksın belki şarkısı var oğlum manyak.
Ben tanımıyorum. Belki görsem tanırım ama ismen tanımıyorum.
Harbi mi diyorsun?
Namusuma ismen tanımıyorum.
Oğlum öyle dedi bana, ne bileyim ben dedi çıktı muz muz. Ben de Emo'yla <laughs> tanışıyorum dedi.
Çikotamız kim Allah'ını sevdim.
İşte Ajdar Ajdar.
Ajdar kim? <laughs> Ajdar kim?
Bana öyle dedi, ben dedim ama ne alaka sen ne alaka dedim filan. Bana dedi ki ya boş ver dedi, ben onun aram, aramızda dedi çok büyük bir samimiyet var. Allah Allah.
Namusuma, namusuma ben tanımıyorum. Namusuma.
Yayını kapatınca Kitabımız yaz şarkısını dinle. Bir daha onunla yayın açmayacağım. Bir daha onunla yayın açmayacağım.
O kim ben tanımıyorum. Sen deyin onunla yayın aç. Ben tanımadığım insanla niye yayın açayım? Bırak amına koyayım ha.
Tamam da adam diyor ben onu tanıyorum.
Kim beni ta- tamam gelsin hani buraya nasıl gelir? Üçlü olur mu burada?
Ajdar diyor oğlum Ajdar oğlum Ajdar diyor ki ne ben onunla yayın açmışım diyor ya filan.
Üçlü konferans yapar. Ajdar kim Burak, sen bize <laughs> Allah'ını sevdin neyi bahsedin bana?
Ajdar oğlum çıktığımız yok mu?
Tamam o gelsin bağlansın buraya, kimmiş o bir onu göreyim hele.
Vallahi ben de tanımıyorum yani. Ben sana soruyorum. İlk defa gördüm yani.
Ben de tanımıyorum. Sen bana söyle nasıl tanımıyorsun? Diyorsun ki Ajdar diyorsun tanımıyorum diyorsun.
E o protest kafaya ne demeli?
Sen niye konuyu oraya bağlıyorsun şimdi? Sen diyorsun ki Ajdar diyorsun konuyu oradan oraya aktarıyorum baba.
Oğlum Ajdar'ı geçtik. Ajdar bana diyor ki ne? Ben Emo'yu tanıyorum. Emo'yla sürekli yayın açıyorum. Ajdar bana onu söylüyor.
Tamam gelsin konuşak. Tamam gelsin yayına.
Tamam Ajdar buradaysa yayın aç lan Ajdar. <laughs> Kahpe. <laughs> Kahpe. Yayın aç oğlum Emo'yla. O beni gördü şeyi kapattı kardeş. Yayını kapattı. Aa öyle değil mi abi? Namusuma yayını kapattı Emo.
Ajdar kim Ajdar?
Seni bilmiyorum abi. Oğlum o çikita muz muz. <laughs>
Kitabımız kim Allah'ını sevdim.
Lan sen hiç o şarkıyı dinlemedin mi?
Yok.
Şaka yapıyorsun. O bir tane kel kafalı var ya.
Namusuma dinlemedim.
Biz Zazacı bak arkadaş.